Merhaba arkadaşlar, Yusuf Kara YouTube kanalımıza hoş geldiniz. bir nokta iki bin abone olduk ve otuz üç video çektik. Bugünkü konumuz dirgenler. Destek ve direnç seviyelerini belirlemenin en akıllıca yollarından biri dirgeni kullanmaktır. Oldukça basit, bir o kadar da güçlü olan bu araç TradingView'in trend çizgileri bölümünün en alt kısmında bulunmaktadır. Dirgen, Schiff dirgeni, değiştirilmiş Schiff dirgeni, iç dirgen olarak karşımıza çıkmaktadır. bin dokuz yüz yetmişlerde Doktor Alan Andrews adında bir ekonomist piyasaları incelerken bir şeyi fark etti. Fiyat kendine doğal bir kanal oluşturuyor. Ama bu kanal düz değil, dinamik. İşte burada Andrews Pitchfork yani Andrews dirgeni doğmuş oluyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksenlerde Aaron Schiff isimli yine bir ekonomist geliyor, bu tekniği geliştiriyor ve Schiff dirgenini oluşturuyor. İkisi de aynı mantığa dayanıyor. Fiyat doğal yörüngesinden çok fazla sapmıyor. Ve bu sapma olduğunda işte orası fırsat oluyor. Biz de aslına bakarsanız bu fırsat kısmı ile ilgileneceğiz. Bu göstergeyi şu temel amaçlarla kullanıyoruz. Fiyatın hareket edebileceği kanalları belirlemek, güçlü destek, güçlü direnç noktalarını tespit edebilmek, trendin yönünü ve gücünü analiz etmek. Nasıl kuruyoruz? Tekrar gösterelim. Öncelikle şu sol kısma geliyorsunuz. Buradan sol altta dirgen göstergesine tıklıyorsunuz ve karşımıza ne çıkıyor? İlk tepe, yani bir trend başlangıcında ilk tepe. Burada en önemli olan arkadaşlar, e, bununla ilgili dirgenle alakalı çok fazla hani nereden alacağım, nereye yapıştıracağım. Burada asıl olay şu: bir trendin başlangıç noktası oluyor. İkinci nokta ilk önemli dip veya tepe oluyor. Üçüncü nokta ise trendin doğrulama noktası oluyor. Bizim amacımız bu. Yani biz burada aa, ilk, e, ben bu trend noktasını buraya alayım, ikincisini şuraya alayım, burasını buraya alalım. Bakın ne oluyor? Geldik buraya, başlangıç noktası seçtik. İlk tepe dedik. Daha sonraki ilk direnç. Yani bu ne ifade ediyor bizim için? Hiçbir şey ifade etmiyor. Bize burada aslında Pitchfork'ün kullanın diye tarif ettiği olay Önemli noktalarla alakalı. Yani bu kullanım bize bir yol haritası çıkartıyor mu? Çıkartmıyor mu? Bizim için aslına bakarsanız en önemli olay bu. Şimdi bunu baştan çizelim. Geldik, seçtik. Başlangıç noktası olarak ben burayı belirliyorum. Bakın bunu kendi analizlerinizde test ede ede kendiniz de farklı stratejiler yürüteceksiniz. Ben bunu kendi stratejime göre anlatıyorum. Yani mutlak tek bir doğru yok bu oyunda. Geldik. Bir trend başlangıç noktası seçtim. Burayı da seçebilirim. Az önce gördüğünüz bir şey ifade etmiyor. Ben bunu test ettim, analiz ettim. Ee, burası bana daha makul geldiği için trend noktası olarak burayı da seçmiyorum. Burayı seçiyorum. Hani ilk önemli tepe dedik ya. Benim için önemli tepe burayı belirledim. Ve ne dedik? Üçüncü nokta trendi doğrulayacağız. Yani tekrar bir dip belirledim. Şimdi bunu belirlerken de bakın sınır dışı olayları var. Buralar sınırın dışında kalıyor. Şimdi burası Fibo seviyelerine göre bir şey ifade ediyor mu, etmiyor mu? Makul olan şey nedir? Makul olan şey şudur. Ben bunu kapsadığımda acaba destek ve direnç seviyeleri daha mı makul oluyor? Evet. Sanki biraz daha makul oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar şuralara dikkat etmenizi istiyorum. Bu kısım, şu yazım biraz daha belirgin olacak şekilde yapayım. Şu kısımda gördüğünüz gibi destek, şu en alttaki mavi çizgi bizim için destek olmuş, buradan dönmüş. Üst nokta direnç olmuş, buradan dönmüş. Alt taraf destek olmuş, buradan dönmüş. Ve daha sonra tekrar bu mavi noktayı kırarak üstteki medyen çizgisine kadar gelmiş. Medyen çizgisinden de bahsedeyim. Aslına bakarsanız bu dirgen de asıl olay bu ortada görmüş olduğunuz medyen çizgisidir. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü medyen çizgisine fiyat her zaman hareket ediyor. Onu da şöyle anlatayım. Diyelim ki bu hisse geldi geldi. Şu şekilde hareket etti. Bu şekilde hareket ettiğinde bile bir şekilde fiyatlamasını medyen çizgisine yapıyor bunu. Veya tam tersini düşündüğümüzde bakın gelmiş, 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 ne yapmış? Medyen çizgisinde buluşmuş. Bu olayda istatistiklerin yüzde sekseninde bize her zaman bu ortadaki medyen çizgisine hareket edeceğini gösteriyor. Bu medyen çizgisi fiyat hattın üzerindeyse, bakın Fiyat hattın üzerindeyse trendin yönü genellikle yukarı yönlü olacaktır. Orta hat, yani şu medyan çizgisi bizim için kimi zaman destek görevi görüyor, kimi zaman ise direnç görevi görüyor. Eğer fiyat kanalın dış sınırlarını bile zorlayıp aşıyorsa, bakın buraya dikkat. Endeksimiz medyan çizgisini bu görüntüye göre kırmış görünüyor. En yakın direnci on iki bin yedi yüz elli yedi, burayı kırarsa on üç bin dört yüz on iki sinyali vermiş. Başka bir örneğe geçelim. Örnek verelim, Carrefour'a geçelim. Bakınız. Şimdi biz yine geldik dirgene, hem de bu arada bu dirgenler arasındaki farkı da çözmüş olalım. Ben dirgeni tekrar seçtim. Ne anlatmıştık? Bir başlangıç noktası seçiyoruz. Trend başlangıç noktası seçiyoruz. Burayı seçtim. Önemli nokta diye. Sonra da geldim. Burayı seçtim. Gördüğünüz gibi alakasız bir şekilde fiyat hareketini dışarıya itti. Bakın arkadaşlar. Böyle hallerle karşılaştığımız zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu siliyoruz. Bu sefer Schiff dirgenini seçiyoruz. Burada yine bir başlangıç noktası seçtim. İkinci noktamı seçiyorum. Üçüncü noktamı seçiyorum. Bakın burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? Makul olmamız. Diyelim ki bu da uymadı. Şu an bu uymuş. Bunda bir sıkıntı yok. Diyelim ki bu da uymadı. Arkadaşlar uyana kadar bu sefer değiştirilmiş Schiff dirgenini seçiyoruz. Bakın burası olmadı mı? Burayı seçiyoruz. Önemli olan bize gerçek manada bir destek ve direnç vermesi. Bakın bu olmadı. Bu sefer neyi seçiyoruz abi? Geliyoruz iç dirgen. İç dirgeni seçiyoruz. Burada bizim bir amacımız var. Kimsenin gönlünü etmek değil. Bizim buradaki amacımız bu makul bir senaryo oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu? Bakın tekrar iç dirgene geri dönüyorum. Çünkü en makul olarak görünen oydu.
Bize gerçek bir destek direnç seviyelerini verecek bir şey arıyoruz biz burada. Bizim doğrularımız değil. Bu trendin doğrularını bulmamız gerekiyor. Biz kendi kafamıza göre çizmiyoruz bunu. Ne yapıyoruz? Bir başlangıç noktası seçtik. Bir tepe noktası seçtik ve bunu doğrulayacak bir nokta arıyoruz. Bu nokta bakın şu anda tam oturdu. Gördünüz mü? Tam oturdu. Ortadan bir medyan çizgisi geçiyor. Yani biz bu noktayı hedef alabilir miyiz? Alabiliriz. Burayı kırabilir mi? Kırabilir. Belki buraya kadar bile gidebilir. İşte bizim buradaki amacımız bu kanalları doğru bir şekilde tanımlamak. Bir de pek yapmadığım bir şey, onu da göstereyim. Ee, anlatmıyoruz basit diye. Üstüne tıkladığımızda burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Burada kendimize göre bakın ben buraya eklemişim. Sizde bu olmayabilir. Burada Fibo seviyeleri gibi bunun da dirgenin de kendi seviyeleri var. Yine Fibonacci'den faydalanarak bu rakamları oluşturuyor elbette. Bakın bu şekilde eklediğinizde veya renk ayarlarını da buradan yapabilirsiniz. Tek renk kullan desem tek renk kullanacak. Ben tekrar eski haline, varsayılanlarına geri döneyim. Şimdi bu genel anlamda dirgenler bu. Yani ne dedik? Biz geldik normal dirgeni seçtik. Dirgen bize uymadı. Uymasın. Schiff dirgenine geçiyoruz. Uymadı. Değiştirilmişe geçiyoruz. Uymadı. İç dirgene geçiyoruz. Yani bir destek, bir yol haritası elde edene kadar bunlara devam ediyoruz. Peki trendin bittiğini, bakın buralar da çok önemli. Burayı mutlaka atlamadan dinleyin. Burası çok önemli arkadaşlar. Trendin bittiğini nasıl anlarız? Kırmızı medyan çizgisi aşağı yönlü geçtiğinde büyük bir ne olmuş? Bakın medyan çizgisini sert hacimli bir şekilde aşağı kırdıktan sonra geliyor bu maviye kadar inmiş, doğru mu? Bu noktada biz aşağı indiğinde, bakın burayı kırdığında bir alım yapmıyoruz. Medyan çizgisine yukarıdan yönlü geldiğinde alım yapmıyoruz. Çünkü aşağı ne kadar gideceğini bilemezsiniz. Ne zaman yapıyoruz? Bakın gelmiş buradan yukarı yönlü hareket olabileceği, şurada yine trendi takip ederekten buradan buraya kadar alım yapabiliriz. Biz arkadaşlar özellikle bakın birçok kişinin yaptığı hatayı burada hazır görmüşken söyleyeyim. Bizler hiçbir zaman tam burada almamalıyız. Neden biliyor musunuz? Çünkü birçok videoda da görüyorum insanlar paylaşıyor, buradan alın diyor. Arkadaşlar trendin yönünü biz be- bilemeyiz, belirleyemeyiz. Bunun için hiçbir icat daha şu ana kadar yapılmadı. Bu sinyallere biz girmemiz gereken belki de burası yani. Buradan bile geri düşme ihtimali var mı? Var.
O yüzden ne kadar yani biz a dipten dibi sıyıralım, onu yapacak kişiler bizler değiliz arkadaşlar. Piyasaya yön vericiler sadece bunu yapabilir. Bakın buradan bile alan kişi uzun vadecisi ne yapmış? Gelmiş zarar etmiş. Buradan mal almak zorunda kalmış değil mi? İkinci kez. Bizim için önemli olan dibi sıyırmak değil. Bir yerde trend başlasın. Biz trendin gerekirse yani ortasında girelim. Bunları lütfen kulak ardı etmeyin. Yine bakın buradan trendi takip ediyoruz. Eğer burada maviyi kırarsa, yani yüz otuz iki seviyesini aşmayı başarırsa bunda hedef ne olabilir? Yine medyan çizgisi olabilir. Ne demiştik? Her türlü medyan çizgisini ya bu zamanda ya bu zamanda gelecek, buradan yapacak ya burada yapacak, bilmiyoruz. Önemli olan nedir arkadaşlar? Medyan çizgisini bilmemiz. Şimdi en büyük hatalardan not aldıklarımdan söyleyeyim. Şimdi ne demiştik? Uyarılarımızın birincisi, en önemlisi, rastgele üç nokta seçmek yanlış. Ne dedik? Noktalarınız trendin, bakın biz ne yaptık? Yani buradan alıp bura, bura yapmamız lazım değil mi? Anlatıya göre. Hani öyle anlatıyorlar ya, kızıyorlar. Buradan alıp buradan buradan ilk destek şey ilk başlangıç trendin ilk başlangıç noktası, ilk direnç noktası diyorlar. İlk direnç diye bir şey demiyor. Karıştırmayalım. Önemli, ilk önemli diyor. Birçok kişinin yaptığı hata bu. Bizim için önemli olan anlamlı dip ve tepeler olmalı. Bir bize bir trend vermeli. İkinci en büyük hata, dirgen kırılır kırılmaz hemen pozisyon almak. Bakın gelmiş arkadaş buraya. Şunları sileyim. Az önce ondan bahsettim. Buraya geldi, kırdı. Medyanı bile kırdı. Hani kırdı. Hemen pozisyon alayım. Abi üstte atmış, adam oradan aşağı basmış. Bakın buradaki maliyeti kaç adamın? yüz otuz üçten kaça düşürmüş adamı? yüz on bire kadar düşürmüş arkadaşlar. Yani biz burada teyit almalıyız. Unutmayalım. Mum kapanışı, hacim, momentum, bunların hepsi önemli. Tek bir araca bağlı kalıp da hata yapmayalım. Üçüncü hata ise nedir biliyor musunuz? Her zaman diliminde aynı dirgeni kullanamayız arkadaşlar. Hani bizim buradaki stratejimiz şu an günlük formasyona göre. Doğru mu? Hani on beş dakikalıkta çizip de aa uymadı diyemeyiz. Ne de on beş dakikalık grafikteki dirgen ile günlük grafikteki farklı. Farklı zaman dilimlerinde farklı dinler, dirgenler çizin.
Dördüncü en önemli hata ise dirgeni çizdikten sonra unutmak. Bakın dirgende en önemli şey dirgenin dinamik bir yapısının olması. Dirgen dinamiktir arkadaşlar. Fiyat hareket ettikçe yeni dirgenler çizilmeli. Bu önemli. Son sözüm, sizden bir şey istiyorum. Bu videoyu kapattıktan sonra lütfen, bakın bu konu çok önemli. TradingView'i açın. Son üç ayda mesela bir ödev olsun. Bitcoin veya Ethereum hareketlerini alın. Hani en hacimli kağıtlar sonuçta. Andrews dirgeni, yani normal dirgenle, tamam mı? Başlayın. Uymazsa Schiff dirgeni, iç dirgen, bunları sırayla test ederek bana yorumlara şey yazın. Fiyatın medyan çizgisine kaç kez döndüğünü sayın, şaşıracaksınız. Tamam mı? Bunları karşılaştırın ve bana yorumda kaç kez döndüğünü yazın. Bol bol pratik yapmamız lazım ki başarılı olalım. Yoksa bunların hepsi lafta kalır, teoride kalır. Saygılarımla.